Yemin ediyorum arabaya bak arabaya. Oo. <laughs> Ekran kaydedici. Açtım nere? Kaydı başla. 3, 2, 1 gerisi. Ananı satayım. Dede kaç kaç kaç. Adam oha. Ağacın dibinde yatıyor adam. Dede araba geliyor. Allah bir tane daha geldi yeşil. Geldiler. Boğaz geldi.
Help!
Aa karşıdaki vurdu. Dede baygını var. Oha sisin içindeyim lan. Ana bizimkiler alanlar. Dede o taraf gitme, bu taraf gel, bu taraf gel. Adam karşıda. Dede ben onu seni WhatsApp'tan göndereceğim tamam mı? Dede bir kişi de aşağı indi. Haberin olsun. Baydığımı sen çektin ya dede. Bak bak aynı araba karşı dede.
Help!
Yapma be. Orhan. Orhan oynuyor. Oynadı. Geliyor geliyor. Burada, burada bak burada.
Watch out!
Geldi. Helalin var dedem be. Eski kurt. <laughs> Dede araba onunmuş. He ya. Kitim kalmadı son. O AMR'li var dede bir tane. Solu sağa geçmiş. Dede yeşil kamuflajı var bu ibinenin. Ha? Biri de aşağıda yolun içinden geliyor. Dede gördün mü? Canı bir ha. Dede dikkat et. Açıldın. Aşağıda da yeşil. Oo, arabaya bak arabaya.
Dede bu AMR ile alan değil mi bize? Beni. Anam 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 anam. Dede çok dikkat et. Kapıyı açtı. Aşağıdan gelecek. Ağacın arkasında herhalde dede. Bu silahın dede işte avuğun. Dede önündeki ağacı geçti gibi mi geldi ama bana şuraya.
Marked a location.
Dur dede. Kit dönüyorum.
Watch out! Help!
Hadi be. MG'nin mermisi de bitmedi ya. Dede dede gitme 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 gitme. Alan geliyor alan. Alan geliyor alan. Alanın önünde evetlik kilitlerim ben dede. Bırak beni bırak git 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 git. Aa, alan durdu. Şansı bak. <laughs> Vallahi billahi. Mermi bitmiş benim. Vallahi dede 3 tane adam vurmuşum ben de. Aa, bunun kaldırması varmış. 6x var, 3 var, üf üf üf, MG'si var, cartı curtu var, AMR. Yok yok maşallah. Allah dede bende adam da yok ya.
He. AK almadım, pişman oldum M7'ni. Bizim arabalar orada tepede. Ekran kaydı aldım ben de, düştüğümü de çekmiş. <laughs> Hanım bir sus gari bak. Üf, makinenin sesine bak. Vallahi dede bir kesiciye giriyor böyle tu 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 yapıyor. Anam anam. Abi win aldık. Win aldık ya.
We're the best.
Pusmuş oraya. Bunda ne varmış? Oo, Orhan. Dede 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 makineye bak dede. Üf, cibi bak cibe. Uvazı bak. Dede dede bak Uvazı bak. Yemin ediyorum Uvazı bak Uvazı. Üf. <laughs> Dede senin Tesla. Baba Tesla'ya bak. Tamam, Tesla'yı da yanına koyacağım onun. Bak dede şimdi diğer arabaya getireceğim. Dede makinelere bak.